2010 yılına kadar tütün kurutma ve atölye gibi işler için kullanılan Balatlar Yapı Topluluğu'nda kazı ve restorasyon çalışmaları Profesör Doktor Gülgün Köroğlu'nun bilimsel danışmanlığında devam ediyor. Roma dönemine ait bir hamamdan kiliseye dönüştürülen yapı, 13. yüzyıldan 1924 yılına kadar 4 farklı dönemde kilise olarak kullanılmış. Duvarlarındaki Tevrat ve İncil temalı freskler dini ikonografi açısından büyük önem taşıyor. Duvar resimlerinde İsa, Meryem, Mikail, Cebrail gibi figürlerin yanı sıra şeytanın yenilmesi, azizlerin şifa dağıtması, gemi grafiteleri gibi betimlemeler Hristiyanlık dünyasındaki inanç sistemine dair zengin veriler sunuyor.
Balatlar'da biliyorsunuz bir Roma dönemi imparatorluk hamamı. Hristiyanlık başladıktan sonra da bazı bölümleri kiliseye çevrilmiş. 4 ayrı dönemde kilise var. Hamamın değişik bölümlerini buluyoruz. Bu mevcut kalıntılar da büyük bir yapı olduğu için sonraki dönemlerde kullanılmış değişik işlevlerle. Ama en çok da kilise ve mezarlıklar olarak kullanılmış. Bu yapıda 13. yüzyıldan itibaren, yani buradaki beylikler döneminden itibaren 1924'te Rumların mübadeleyle özellikle Yunanistan'a gittiği döneme kadar kilise olarak kullanılmış birim. 1924'ten sonra özel mülke geçmiş. Tütün kurutmak için kullanılmış, atölye gibi kullanılmış, başka amaçlarla kullanılmış. 2010 yılında biz kazıya başladık. Burayı bir nolu mekan diye adlandırdık. Ve o günden bugüne, yani 16 yıl boyunca yapının dışını, mimarisini restore ettirdik. Yapı artık su almıyor. Duvar resimleri çok tahripliydi. Koruma ve onarımlarını yaptık. Koruyucu çatısını yaptık. 2-3 kez yeniledik bunu da. Bu yılda son 3 yılımızı bunun restorasyonuyla geçti. Duvar resimlerini restore ettik. Apsis dediğimiz mihrap kısmının üst kısmında İsa tahta oturuyor, ilahi bir tahta oturuyor. İki yanında iki baş melek, Mikail ve Gabriel'le, Cebrail'le görüşüyor. Onlar ona saygı gösterir şekilde eğilmişler. Onun altında eli gözüken bir Meryem tasviri var. Meryem iki elini yana açmış, kucaklarken, yani insanlığı kucaklarken gösterilmiş. Duvarlarda üzerinde haçlar olan din adamlarını görüyoruz. Bunlar Hristiyanlığı kurumsal hale getiren, Hristiyan dini törenlerini düzenleyen, dini yaşamını belirleyen önemli din adamları. Çok kaliteli bir üslupta yapılmış, ikona gibi dediğimiz taşınabilir resim gibi ince ayrıntılarla çalışılmış.
Tek aziz figürleri var. Aziz figürlerini görüyoruz. Aziz ve azizeler görüyoruz. Tevrat konulu sahneler var. Yani İncil'in dışında, İncil'in atası kabul edilen Tevrat'ın sahneleri de var. Örneğin İbrahim Peygamber'le ilgili sahneler var. İbrahim Peygamber'in oğlu İshak'ı kurban etmesi sahnesi. Tekne modelleri var. Burada uzmanımız var, restoratör uzmanımız Sedef Öztürk, sanat tarihçisi de. Onun çalışması var. Özellikle bu gemi grafitileriyle ilgili. Neden insanlar gemi grafitileri çizerler? Uzun deniz yolculuklarına çıkmadan önce fırtınalardan korunmak için dua ediyorlar ve hatıra olarak da gemi grafitisi yapıyorlar. Onlarla ilgili bir takım çizimler görüyoruz. Yani Hristiyanlık inancı ile ilgili Tanrı'dan korunma dileyen resimler, azizler ve azizeler, sağlıkla ilgili dilekler ön planda resimlerde ana tema olarak.